Bir kararın sicimi takılıyor boynuma. Sivrilen konuşmalarım kızıl gelecekler sunarken, yolunu bulamayan düşünceler Eylül Vadisi'nde nehirler damıtıyor. Alevler içimdeki buzullara çarpar da belki değişir huyum, belki, belki konuşurum diye takvimleri çözüyorum. Adını okuyarak hayatın. Tenha zamanlarda siyaha boyanıyorum. Nemli yaz gecelerinin sabahlarında kırağı düşüyor düşlerime. Kırağı düşüyor düşlerime. Yüreği sızlarken bir şairin baharı kelimelere sığdıramayan mevsimler karışıyor. Şimşekler, yakamozlar. İnsanlar bedenlerini serin kuyulara atsınlar. Gözlerini güneşe, hayallerini sarmaşıklara, sözlerini kömür karalarına katsınlar. İlk yaza şiirler yazıyorum. Şiirler yazıyorum. Tomurcukları sevdiğime, goncaları çocuklara, nehirleri, nehirleri çağlayanları annemin yüreğine katıyorum.